İbrahim Bin Ethem Hazretlerinden Altın Öğütler. Birbirinden önemli altı maddenin sayıldığı videomuza kaldığımız yerden devam ediyoruz inşallah. beş. Kabirde Münker ve Nekir ismindeki iki melek sual için geldiklerinde onları kov, seni imtihan etmesinler. Nasihat isteyen kişi dedi ki buna imkan yoktur. İbrahim Bin Ethem öyleyse şimdiden onlara cevap hazırla. altı. Kıyamet günü Allahu Teala günahı olanlar cehenneme atılsın diye emredince ben gitmem de. Nasihat isteyen kimse bu sözümü dinlemezler dedi. İbrahim bin Ethem'den bu nasihatleri dinleyen kişi bugüne kadar yapmış olduğu bütün hatalardan ve günahlardan tevbe etti ve ölünceye kadar da tevbesinden vazgeçmedi. Rabbim bizlere de İbrahim Bin Ethem Hazretleri'nin birbirinden değerli bu nasihatlerini yapabilmeyi nasip eylesin. Selam ve dua ile.